Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün karne hediyesi almaya geldik Nisa'ya.
Bugün siz. Evet.
Şimdi ne yapacağız? Bakın mağazadayız. Çok güzel bir mağazadayız arkadaşlar.
Çok güzel bir
Burada çok güzel elbiseler var. Bakın.
arkadaşlar, güzel güzel var.
Gülen yüzü gördünüz mü? Nisa bak şurada bir şey gördüm. Bu nasıl? Unicorn. Şuraya gösterir misin hemen?
Aa, çok güzel. Bedenim var mı?
Bakalım bir bedeni var mıymış bunun ya? Ben bedenini göremiyorum. Bu da çok hoşmuş ya. Bu da çok güzelmiş.
Evet. Sanki hatırlıyorum da bu aynısı var gibi ama hatırlamıyorum.
Arkadaşlar bakın burada ne var? Gelin gelin.
Arkadaşlar bakın çok tatlı ama bedenim var mı acaba?
Güzel mi?
Bedenim var mı bakalım mı?
Bakın burada da var. Çok güzel.
Anne bir versene üstüne tutayım.
Tut bakayım. Ama yazlık bu kızım. Bunu yazın giyebilirsin.
E, yazı şey yap.
Güzelmiş.
Arkadaşlar başka şeylere bakalım.
Hadi bakalım nereye bakalım?
Çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Şuna bakın.
Arkadaşlar bakın. Burada ne var? Bak bak Nisa. Oo arkadaşlar bu ne böyle ya? Pullu pullu. Bence bunu yazın alırız anneciğim. Şimdi değil. Gelin bakalım başka ne var burada? Bu güzel mi sence Nisa?
Ee, bence çok güzel ama yine de e,
Ya bence de. Aa bir şey gördüm ben. Bak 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 Nisa.
ay ayağı unuttum.
Nisa'dan önce ben fırladım. Bak.
Bence anne bu daha güzel.
Bu da çok güzelmiş.
Bence bu daha güzel çünkü siyah e, şey e, siyah şey gibi.
Bakayım bu nasıl duruyor. Dön bakayım şöyle arkadaşlara.
Bence siyah.
Arkadaşlar bu mu? Bu büyük zaten.
Bence bu.
Şunu tut bakalım. Bu nasıl? Bakalım bir.
Anne bunun doğumlarını da giyebiliriz. Alırım.
Olur mu?
Ne?
Hadi bakalım seç bakalım ne yapalım. O güzeldi bence.
Arkadaşlar ben sanki şey.
He. Ne gördün? Aa burada bir şey var. Arkadaşlar.
Gelin arkadaşlar.
Nisa gelin gelin. Ne gördün ne gördün? Vay.
Tatlı bir tulum gördüm.
Çok güzel bir tulum görmüşsün.
Arkadaşlar çok güzel tulummuş. Yazın bunu alabiliriz.
Başka? Bak burada bir şey gördüm arkadaşlar bakın. Bakın nasıl güzel mi?
Arkadaşlar şunu
Onun aynısı var sende Nisa'cığım. Her seferinde aynı şeye bakıyoruz.
Yo. <laughs>
Başka neler var? Nisa bak kedicik.
Aa, miyav.
Kedicik çok tatlıymış değil mi?
Gelin arkadaşlar başka bir şey var.
Şimdi ne alacağız? Hadi seç bakalım. Koşuyoruz bu tarafa. Burası bize göre değil şu an. Bu tarafa bakıyoruz Nisa'cığım gel.
Hadi gelin başka mağaza. Irmak burada bulamazsın şeye gidelim.
Aa, bak etek var burada.
Keşke kapıdan parayı da harcamazsınız.
Unicorn. Aa bu çok güzel.
Aa, şöyle giyelim.
Bu çok güzel. Ben bunu çok sevdim bence.
Bence bu da pembe.
Bunu alabiliriz.
Aa, anne bir şey söyleyeceğim. Bu var ya. Üstüme tut.
Yok, onun üzerine olur mu öyle? Dön bakayım şöyle arkadaşlara doğru dön.
Ay.
Bu oldu mu?
Oldu.
Güzelmiş. Ama bak bunlar takım zaten. Bak eteği de var. Gördün mü?
Arkadaşlar bu eteği ben bayıldım arkadaşlar. Nasıl?
Bence böyle bir şey alabiliriz. Ne dersin?
Bence bu da güzel anne. Bunu alalım.
Güzel mi sence?
Evet bunu alalım. Bu çok
Hmm, tamam. Hadi bakalım.
koyalım.
Onu da koyalım. O zaman seçelim bunun numarasına bakın. Bir dakika. dört yaş diyor. Olmaz bu dört yaş.
Hayır dört yaş olmaz annem.
Bu ne ya? iki dört diyor. Bu da iki dört.
Aa, çok beğendim.
Öteki taraftan İsa gel. Ya bakalım ne?
Arkadaşlar şunların tatlılığına bakın şu üstte.
Var mıdır bunda? Bu ne ya? Bir buçuk iki yaş. dokuz on yaş diyor. Bunların yaşı yok mu?
Şu üstün tatlılığına bak.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza ne bulmuş.
Çok tatlı arkadaş.
<laughs> Düz beyaz bir şey bulmuş. Ya ama bunun acaba var mı ya?
Bence güzel.
Bir de soralım da. Nisa.
Ben de.
Bak bu güzel bence.
Bence de. Ay şu etek de güzel.
Hoş yani. Ne? Ama bunun bedeni varsa güzel. Bir sorabilir miyiz bunun bedenini?
Evet. Anne bu, anne bu da güzel.
Bu şey de güzel ama. O ne anneciğim? Bakayım bir. Bu da güzel. Bunu da alalım. Ama bunun da bedenine bakalım.
Bence çok tatlı.
Soralım. Gel öteki tarafa bakalım. Oradaki hepsi çok güzeldi.
Ay aynadan kendimi gördüm.
Nisa. Gel gel gel. Bence bu çok güzeldi.
Bence bu da güzel.
Bu hangisi?
Şu at e, ince at.
Aa, evet bak bu da çok güzelmiş.
Evet çok güzel.
Ne oldu?
Özellikle bunu da bayıldım. Çok güzel.
Bence bunu alalım. Bir dakika yaşına bir bakalım. Bulabilir miyiz?
Yaşım bulursak.
beş altı yaş.
<laughs> Arkadaşlar acaba neler alacağız?
dört altı.
Gelin gelin.
dört altı. altı sekiz buldum.
Anne ben burada çok güzel bir şey buldum.
Ne buldun anneciğim?
Şurada bir kıvams elbise var.
Aa, arkadaşlar gel gel.
Anne gel. Anne bu çok güzel bence. Bunu da aradım.
Ay bu da çok güzelmiş. Bunu ben takabilir miyim?
<laughs>
Nasıl oldum arkadaşlar?
Güzel oldu güzel.
Bunu da kendime alacağım.
Anne. Anne bence bunu şey yapalım.
Neyi? Bunu mu alalım?
Evet.
Bakalım. Bunu da alabiliriz ama bunun yaşına bakalım.
Çok şık değil mi arkadaş?
Yaşı var mı? Nisa bu sana olur mu? Bir bakalım, bu sana büyük gibi.
Büyük büyük arkadaşlar dizi dizlere kadar geliyor.
Bir dön bakalım. Yok bu olmaz. Bunun bir küçüğünü almamız gerekiyor.
Hayır. Şundan da alalım.
Başka? Yaşına bakıyorum hemen. Hemen bakıyorum. Bu da çok güzelmiş ya. yedi sekiz mi alacağız Nisa? Bak bu altı sekiz. Bak bu sene. Bu bu. Tut bakayım üstüne, arkadaşlara döner misin?
Bence bu güzel. Ne dersiniz?
Evet, bence bu da güzel.
Evet.
Arkadaşlar gelin gelin başka yerlere bakalım.
Evet. Gelin gelin arkadaşlar, koşun.
Ay bu tulum da güzel arkadaşlar. Bunu da alın.
Bu birazcık yazlık değil mi anneciğim?
Ee, anne yazık kızanı.
Yazın alırız, olur mu?
Tamam. Bu tarafa geçelim.
Bakalım başka ne var? Ay bu da siyah çok güzelmiş. Yalnız arkadaşlar ben de kendime bakıyor gibi bakıyorum orada.
Arkadaşlar gelin.
Çok da hoşuma gitti yani. Ne var başka?
Pijama.
Aa,
<laughs> Çok tatlı My Little Pony.
bak bu da çok güzel. Nisa ben şurada sana bir şey görmüştüm.
Ne?
Çok güzeldi. Oraya bakalım mı? Hadi gel bakalım.
Evet, gel anne.
Neredeydi o bakalım? Şurada şurada bir yerdeydi. Heh, burada.
Hiçbir şey göremiyorum.
Şu. Arkadaşlar bu nasıl?
Ee, bence ben bunu pek beğendim.
Beğenmedin mi? E tamam o zaman beğenmediysen bu kalsın.
Anne şeyler de var ama hani böyle kulaklığı havaya kalkıyor ya.
Hı. Evet arkadaşlar, Nisa ne zamandır şu kulaklıkların böyle hani buradan basılınca böyle kulağa kalkanı var ya, ondan arıyoruz, bulamadık ama bakacağız.
Evet.
Hadi bakalım gelin. Burası büyük anneciğim, burası bize göre değil, bu tarafa.
Anne şurada bir şey gördüm.
Tamam şu çantaya bakacağız.
Gelin gelin.
Çanta bakacağız şuradan. Nisa burada çanta yok. Gel anneciğim bu tarafa. Çantalar bu tarafta galiba. Bakalım bir.
Evet arkadaşlar.
Koşun koşun koşun. Evet, başka ne var?
Anne gel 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 gel.
Dur anneciğim, nerede? Çanta orada değil.
Çantalar burada.
Ne var orada?
Ha, burada değil. Eskiden burada çanta bölümü vardı ama yok.
Çanta bölümünü bir yerde gördüm ama neredeydi? Bu tarafta mıydı? Hadi bakalım bir o zaman. Bu taraf. Burada bir tane çanta var ama bir sürü çanta vardı. O nerede acaba?
Gel anne gel gel gidelim.
Arkadaşlar bu nasıl ya? Unicorn. Aa, orada bir tane çanta var.
Yalnız güzel bence.
Aa, orada da var bir tane. Bakın arkadaşlar gelin.
Anne bak.
Bu mu?
Anne çok beğendim ben bu çantayı.
Yani normal sarı bir çanta bulur. Sendeki çanta daha güzel, rengarenk.
Bence bu da güzel.
Bence yeterli bu kadar. Ne dersin?
Arkadaşlar bakın şurada çok eşya var. Anne bence bu çanta yaradı. Çok tatlı bir çanta. Yani ee, <laughs> sarı giydiğim zaman e, bunu şey yap.
Yani arkadaşlar her şeye evet videosu çeksek kim bilir nasıl olacak bilmiyorum, düşünemiyorum.
<laughs>
İlerleyen videolarda çekeceğiz. Bence bu kadar yeter Nisa.
Evet.
Bunların bedenlerini bulalım, sana ait olanı, bunları alalım. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Evet. Bunu denedik. Nasıl bu?
Çok güzel.
Bunu alalım bence. Hadi diğerine bakalım şimdi.
Yerine bakalım. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Binlerce Nisa var ve binlerce anne var.
Binlerce Nisa var burada.
Bak anneye bakın. Böyle yapınca herkes böyle yapıyor.
<laughs> Bakabilir miyiz sana? Gel bakalım, dön bana bir. Gayet güzel oldu bence.
Evet arkadaşlar, Mickey Mouse bak çok iyi.
Bunu da alalım. Diğerine geçelim.
Evet, yerine getirdim. Sabırsızla bekliyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu etek bence güzel oldu. Güzel mi Nisa?
Evet, çok güzel.
Bir bakabilir miyim? Bence bak bu da güzel ama bundan bir tane kalmış Nisa arkadaşlar, bir tane kalmış. Bu da çok güzelmiş.
Evet ama bu etek de çok güzel.
Ama maalesef aynen aynen bunun bedeni büyük galiba.
Bu eteği bayıla bayıla aldım.
Sana olur mu bilmiyoruz.
Bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım belki bedeni büyük değildir.
Bayağı bir büyük duruyor ama Nisa'cığım on yaş bu. Bu ve kalmamış bunun. Küçük bedeninde kalmamış maalesef ya.
Ya çok üzüldüm.
Bence bu eteği de alalım.
Bence de bu eteği alalım. Çok şirin de oldu.
Evet.
Evet.
Nisa nasıl oldu bu?
Çok güzel arkadaşlar.
Bir bakalım.
Çok fazla süslü. Ve bunu doğum günümde giyebilirim.
Gel bir çık bakalım. Gel çık bakalım. Ay Nisa kaldı içeride. Bu da çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel. Alarm olduğu için giyemedim.
Evet.
Evet, çok tatlı yazın. Bunu kesinlikle almak istiyorum.
Evet anneciğim, bu yazlık şu anda.
Evet, yazlık ve çok tatlı.
Evet.
Tulumu da pembe, aynı benim istediğim gibi. Çok, çok güzel kısa kollu.
Evet anneciğim, çok iyiymiş. Ay Nisa bakayım bir.
Çok güzel.
Ay arkadaşlar gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, çok güzel kısa kollu. Bunu yazın alır mıyız bilmiyorum.
Bunu da evet. Alırız alırız, bunu da alırız. Çok güzelmiş. Dön bakalım, dön şöyle.
Evet, çok. Evet arkadaşlar, çok yakıştı bu bana.
Ay. Arkadaşlar bu da çok oldu, güzel oldu. Ay söyleyemedim, çok güzel oldu.
Evet.
Bunu da alalım, tamam mı? Yazı beklemeyelim bunu almak için bence. Bunu şimdi de giyebilirsin.
Evet.
Çünkü üzerine uzun kollu bir şey giyerek bunu kullanabiliriz. Kombin yapabiliriz.
Evet. Ve üzerine beyaz bir şey giyebilirim. Ya turuncu ya da güzel bir şey, mavi.
Evet. Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Bir de uzun kollu olarak deneyelim.
Aa, evet, uzun kullanarak da diyelim. Evet arkadaşlar, bu da bana çok yakıştı.
Evet arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu. Bunu da böyle kullanabilirsin. Böyle alabiliriz.
Evet, bence çok güzel. Şu unicorn'a bakın.
Evet, çok güzel.
Çok tatlı ve çok ince.
<laughs> Arkadaşlar Nisa'nın böylelikle karne hediyelerini almış bulunuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.